Adını söyleyemedik. Ama biz bunu Buğra'yla sabah akşam oynuyoruz. Bir sabah bir akşam oynuyoruz. Reklam izliyoruz. Bu hayvanları birleştiriyoruz. Çark çeviriyoruz. Para kazanıyoruz. Sonunda gerçek paramız oluyor. Benim param üç nokta on yedi dolar şu anda. Gerçek para bu. Burada bir kodumuz var. on yedi sıfır altı yok yüz yetmiş altmış iki altmış iki. Bu kodla girerseniz e, biraz paralı başlıyorsunuz oyuna. Ben önce e, sabah ve akşam olmak üzere toplam kırk reklam geliyor ve hepsinde para veriyor. İki kere de çark çeviriyoruz. Mesela şimdi çarkı çevir. Bana bu geldi. Şimdi Buğra çeviriyor. Hadi oğlum çevir. Çevir bas. Bakalım Buğra'ya kaç lira gelecek. Oo iyi. Okey. Şimdi ben çeviriyorum. Şu yeşil para gelse daha iyi olur ama gelmiyor. Bana az geldi bak, iki tane.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi Buğra çeviriyor. Bas bir daha. Heh, bastın. Az geldi ya bu sefer. Şimdi kuponumuz bitti. Evet. Tabii kupon bitti ama bakın paramız yedi yüz otuz yedi bin nokta otuz dört T oldu. Şimdi buraya basıp hayvanları oluşturuyoruz. Bunu da şöyle anlatayım. Siz ilk başladığınız zaman birden başlıyorsunuz. Bir numara salyangoz. İki salyangozu birleştirip karınca yapıyorsunuz. Karıncaları birleştirip arı yapıyorsunuz. Böyle böyle levelleri atlıyorsunuz. Biz şu anda Buğra ile beraber oynadık ve level yirmi sekiz kilitli şu an. Level yirmi altıdayız. Yunus mu bu mavi olan? Yunus balığındayız. Burada bir de e, gezegenimiz var. Gezegenlerden de Aries'ten başlıyorsunuz ilk önce.
Ben sana bir şey göstermek istiyorum.
Buraya kadar geliyoruz. Biz Virgo'dayız şu anda. Leo'dan Virgo'ya gideceğiz. on iki kilometremiz var.
Anne, ben sana bir şey göstereceğim.
Göster anneciğim.
Bak şimdi şuraya gir.
Hı hı.
Bak şimdi.
En sonda bu var. Bu açılınca hepsi bitmiş oluyor.
Anne, ben o Yunus balığı bu Yunus.
Yunus balığı en sondaki, evet. Şimdi biraz e, hayvanları birleştirmeyi gösterelim.
Ben göstereyim.
Böyle böyle paraya basıp hayvan alıyoruz. Aldıktan sonra bakın şimdi Buğra birleştiriyor. İki e, leoparı birleştirdi, inek oldu. İnekleri birleştirdi, balık oldu. Şey Yunus mavi balık. Onları birleştirdik, fok olduk. Şimdi at oldu. otuz iki var en sonda, ortadaki zürafa olduğu için arada bir tane hayvanımız yok. Ne olması lazım? Bakalım aradaki.
Biz ne
Devemiz yok. Biz şimdi deve oluş, deve oluşturacağız.
Created with free version for non-commercial use.
Develeri birleştirip zürafa oluşturacağız. Zürafaları birleştirdikten sonra neye geçeceğiz? File geçeceğiz.
Sonra da dinozora geçeceğiz.
Evet, böyle böyle artıyor. Ama biz bu arada da gerçek para kazanıyoruz. Şu anda bak burada on dokuz yazıyordu, gördün mü? on dokuz tane video izleyebiliriz. Bir tane açalım ama şu an biz kendimiz videoda olduğumuz için e, size videoyu izletmeyelim diyecektim ama neyse, bir tane bastık, size gösterelim.
O reklam.
Reklam işte. Reklam izliyoruz ve para kazanıyoruz. Şu anda biz on dokuzdan bir tane daha izledik. on sekiz videomuz daha var. Reklamımız. Onlardan da para kazanıp hayvanları birleştiriyoruz. Ve bunu günde iki kere, bir sabah bir akşam yapıyoruz. Gerçek para kazanıyoruz burayla. Evet, şimdi bitti, para gelecek. Bakın yüz elli nokta elli altı T geldi. Buğra hemen başladı. Ama bir tane, bir tane alabildim. Çünkü bu leoparın fiyatı, leoparın fiyatı yüz on yedi nokta altmış yedi T'ymiş.
on sekiz.
Anladın mı? Şimdi e, videoları izleyip izleyip hayvanları birleştireceğiz. Ee, birazdan gelelim, tekrar gösterelim. Biz bayağı oynadık, reklamları izledik. Şimdi Buğra kazandığımız paralarla hayvan alacak. Hayır, oradan değil, oradan değil. Kapat orayı, oradan değil. Heh, şuraya bas, hayvanlar çoğalsın. Hı, şimdi onları birleştir. Biraz daha al. Biraz daha alalım paramız bitene kadar. Evet, sekiz hakkımız kalmış. sekiz.
Ona bak şimdi bir şey saymam lazım.
Created with free version for non-commercial use.
Say anneciğim.
Bak şimdi. Biz bundayız değil mi?
Evet.
Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on kalmış.
on tane, on tane daha açmamız lazım.
Evet, sonra çok para gelecek bize. Bakalım kaç geldi şimdi. Şu ikisini de birleştir. Bak şimdi. Bak şimdi Buğra. otuz iki, otuz, yirmi dokuz. Şu yirmi sekiz şuraya koyalım. yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı. Biraz daha bir video daha izleyelim.
Neden değiştiriyorsun yerlerini?
Kendi geliyor. Bir video daha izleyelim.
Evet, şimdi basıyoruz.
Para aldım.
Paralarımız geldi. Bir tane mi verdi hayvan?
Evet.
Aa, yok iki tane, bas bas, bir daha bas, bir daha bas. Heh, tamam. Şimdi inekleri birleştiriyoruz. Daha beş hakkımız var da şimdi fokol, onları birleştiriyoruz. Atları birleştiriyoruz. Maymuşları birleştiriyoruz.
Hayır, o- hayır onlar maymuş değil, goril.
Deve geldi. Gorilleri birleştiriyoruz. otuz iki otuz bir. Şimdi tekrar başa dönüp bu yirmi beşteyiz ya. Para biriktire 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 en son zürafaya geleceğiz ve gitgide paramızı kazanacağız. Şimdi video izlememiz gerekiyor. Siz de oynayın, siz de yükleyin. Bizim kodumuzu kullanabilirsiniz. Kullanırsanız arkadaş oluruz. Ve e, paralı başlarsınız. Evet, kodumuz yüz yetmiş altmış iki altmış iki. Bunu kullanırsanız paralı başlarsınız oyuna. İyi geceler.